Günaydın. Akif. Ablayı bıraktık. Bim çıkarması yapacağız. Ne var orada? Kim o? <laughs> Kim o annem? Mama mı arıyormuş? Montunu hemen nasıl kirlettin? İlk giyişin ya. Oy. Kedinin peşine mi gideceksin? Git hadi. Tuttum, git. Allah. Hı. Miau, miau, miau. Ama istemiyor olabilir bizi. Miau. Kim geliyor? Heyecan. Oy oy oy, nasıl sevindi ya. Dur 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 dur. Gösteri yapıyor hemen. Eralp geliyor ya. <laughs> Hadi sarılın Eralp'le. Ay cana yakın çocuğum benim. Sarıl hala, sarıl. Korktu çocuk. Öyle bir koştun ki.
Sen de sarıl hadi, sen de sarıl.
Halam.
Sarıl annem hadi.
Hadi sarılın. Çok seviyorsunuz siz. O şimdi heyecan yaptı. Akif'cim parkta oynayacak ya. O gözler, Allah'ım yarabbim bana öyle bakma. Eralp. Eralp. Bak bu da böyle Akif gibi çıkmaya çalışıyor. Ya düşersiniz ya. Ha, çık çık. Çık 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 çık. Aferin.
Gel. Düşersin oradan bakalım. Sarıl.
1, 2, 3.
Sarıl anne sarıl.
Kayın bakalım.
Hadi. Aa!
Arkadaşlar Akif'e çorbasını şöyle cezvede kaynattım, içirdim. Kıymamı çıkarttım, patlıcanımı çıkarttım. Bugün biliyorsunuz niyetliyim, Allah'ım kabul ederse inşallah. Yemek olarak basmati pilavı düşündüm ve musakka düşündüm. Kıymalı musakka yapacağım. Yanına da basmati pilavı yapacağım. Bence güzel bir menü. Yanına da bakacağım salatalık malzemelerim var mı diye. Varsa eğer güzel de bir salata yaparım diye düşündüm arkadaşlar. Şimdi Akif'i uyutmaya geçiyorum. Saat 1. Sonrasında size özel ilgi göstereceğim. Sonrasında YouTube kanalıma geliyorum. İlgi göstereceğim. Biraz konuşalım. Ben geldim. Evet, Akif'i uyuttum. Geldim. Şimdi soğan ve biber doğrayacağım. Çünkü sizi şöyle yukarıya alayım.
Soğan ve biber doğrayacağım. Bir yandan da patlıcanlarım fırında pişiyor. Acılarını aldım, suyun içine koydum. Ben yazın patlıcanın acısını almıyorum. Hani yazın almıyorum yani. <laughs> Kışın böyle nadiren patlıcan yapıyorum. Kışın da yapacaksam bu şekilde tuzlu suya işte bazen koyuyorum arkadaşlar. Onun dışında o patlıcanın acılığı beni çok, hani yazın hele o taze taze bahçeden koparılan patlıcanların acılığı açıkçası beni çok rahatsız etmiyor. Bu sırada soğanımı soydum. Şimdi hemen doğrayacağım. Şimdi bir önceki videoda aslında size söylemiştim ya, Akif'e gece emzirmesini bıraktırmaya çalışıyorum diye. Bu gece de çok zor geçti arkadaşlar. Sahura kalktım. Tam sahurumu yaptım. Gittim lavaboya işte. İşlerimi hallettim. Tam böyle dişimi falan fırçalayacaktım derken Akif uyanmaya başladı. Abdest falan alamadım yani. Hemen gittim bizim odaya koştum. Suyum vardı bizim odada. Suyumu içtim, niyetimi ettim. Akif'in yanına gittim. Çünkü ezan okunacaktı ve Akif'in hemen geri uyumayacağını az çok tahmin ediyordum. O yüzden 7.30'a kadar, bakın 6.30 daha olmamıştı saat. 7.30'a kadar, 6 çeyrekten diyeyim. Akif'i uyutmaya çalıştım. En son yani böyle tam dalıyor, ağlayarak geri uyanıyor. Meme, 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 meme. Ama böyle ağlamakla ağlamamak arası en son artık 7'den sonra 7.30'a kadar biraz ağlama eşiğini yükseltti açıkçası. Şöyle bir tencere aldım. Şimdi soğanlarımı tencerenin içerisine koyuyorum. Ağlama eşiğini yükseltti arkadaşlar. Öyle olunca Bahadır da uyanmış ağlama sesine. Zaten Bahadır'ın da hani uyanma saati o saatler. Sağ olsun geldi. Ya benden Akif'i aldı. O da 7.30'dan 8.30'a kadar salonda kucağında uyutmuş neyse ki. Ondan sonra ben de tabii hemen kalktım. Abdestimi aldım, namazımı kıldım. Güneş biliyorsunuz hani 8'de falan galiba çıkıyor. 8'e kadar kılabiliyoruz. Namaza da yetiştim yani çok şükür. Namazımı kıldım. Ondan sonra Nefes de bizim yatağa geçmişti. Hemen geçtim, Nefese sarıldım, uyumuşum. Bahadır da 8.30 gibi işte bir saat sonra Akif'i artık salondan kucağından indirmiş ve yatağına koymuş. Kendi yatağına koymuş. Uyandığımızda saat 9.30'tu. Velhasıl kelam. <laughs> Yani çok şükür Bahadır güzel uyutmuş ve 9.30'a kadar Akif Uyudu fakat Nefes okula geç kaldı. Okuldaki kahvaltıları 9.30'da başlıyor. Ay bir baktım saat 9.30. Öyle olunca arkadaşlar dedim ki ben Nefes'e kahvaltıyı evde yaptırayım. Beraber kardeş kardeşe kahvaltı yapsınlar. Ondan sonra Nefes'i okula götürdüm. Saat işte 10.30'a geliyordu Nefes'i okula bıraktığımda. Ve hemen orada BİM'e uğradım. BİM'den de güzel şeyler aldım. Şimdi size birazdan göstereceğim. Şu biberlerimi doğrayayım. Sonra menümü de işte BİM'de aslında karar verdim. Çünkü patlıcanları gördüm. Gözüme güzel geldiler. Hemen patlıcan aldım. İşte onlar şu anda fırında. Biberlerimi de doğradım. BİM'den aldıklarımı göstereyim sizlere. 18 adet varmış arkadaşlar. Kent'in bu tartoletlerinden aldım. Profiterolü de vardı ama ben böyle tartolet seviyorum. Profiterolü çok sevmiyorum. Böyle kalsın, böyle ani misafir geldiğinde hemen 2 dakikada böyle muhallebi yap. Üstüne 2 çilek koy ve al sana güzel bir kahve yanı tatlı diye bundan aldım. Şu gelmişti. Eti'nin ABC'li krakeri. Ben bunu tuzlu kraker sandım ama parka çıktık. Eralp'le Akif'e verdim. Bu petibörün harflisi, yani bildiğiniz bu tatlı yaptığımız petibör var ya, onun harflisi. Tatlıymış yani. Bilmiyorum Nefes sevecek mi? Sabunluk aldım mutfağıma. Bu sabunu masanın üstünde beraber açalım arkadaşlar. Soğan gözlerimi yaktı ya. Of. Acıymış demek ki. Hadi açalım. Daha önce BİM'e geldi bu tarz sabunluklar ama onların kalitesi çok hoşuma gitmemişti. Bu daha kaliteli geldi. Bakalım gerçekten öyle mi? Aa, çok şık. Kesinlikle daha güzel. Bakar mısınız? Ne kadar güzel. Şu fırçası. Fırçasının silikon olması çok hoşuma gitmedi. Aa, gerçekten. Bence kesinlikle bir önceki gelenlerden çok daha kaliteli ve güzel arkadaşlar. Şöyle çok şık ve tam tam benim mutfağıma göre yani, ötesi yok. Harika. <laughs> Bu arada madem oturmuşuz biraz konuşalım. Bugün yüklediğim videonun başlığına Aralık 1 yazdım, fark ettiniz mi? İzlediniz mi? <laughs> Bilmiyorum yani 2 Aralık'ta başladım ilk videomu yüklemeye ama sonuçta Aralık ayında 1 Aralık'ta çektiğim video. O yüzden 2 Aralık'ta yükledim ve dedim ki neden ya? Neden Aralık çekmiyorum? Tamam dedim ya, ben bu ay hani başıma büyük bir, Allah korusun, bir hastalık, böyle bir yatak döşek yatmadığım sürece Aralık çekeceğim arkadaşlar. Yapacağım. Bunu yapacağım. Çünkü bunu yapmak istiyorum.
Dedim ve yapacağım. Eski günlerde nasıl yaptıysam, yani sizler artık beni biliyorsunuz. Ben evinde işte çocuğuyla ilgilenen, kızını okula götürüp getiren, kızıyla etkinlik yapan, ondan sonra markete giden, gelip evinde yemek yapan, normal rutin bir hayat yaşayan bir insanım arkadaşlar. Sizler benim bu hayatımı izlemeyi seviyorsunuz. Hani en kötü yemek yerken açarım şuraya koyarım. Aile muhabbetimizi izlersiniz. Hani o yüzden çekmek istiyorum dedim ve tamam dedim. Yani Aralık'a başlayacağım. Ben ne çekersem çekim sevecek olan insanlar var. Zaten bu ay işte Antep'e gideceğiz biliyorsunuz. Hani böyle güzel planlarımız da var. Onun dışında Karasu'ya gitme planımız var. Böyle planlarımız var. Dedim ki güzel olur. Neden çekmeyeyim? O yüzden sizler de bana gaz verirseniz, <laughs> sizler de beni yorumlarınızla yalnız bırakmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz, beğenilerinizle desteklerseniz bu gazla devam ederim dedim. Çünkü Kasım ayında burayı çok boşladım. Tamamen Instagram'a yöneldim. Ama artık Aralık ayı YouTube ayıdır. Yani bu tüm dünya için geçerli bir şey. Aralık ayı madem YouTube ayı, ben de madem bir YouTuber'ım, neden bu işin hakkını vermiyorum dedim ve aralıklarıma başladım arkadaşlar. Dediğim gibi 30'da 30 olmayabilir ama en azından 30'da 28'i yapmaya çalışacağım. Allah'ım nasip kısmet ederse. O zaman aralığıma hepiniz hoş geldiniz. Aralok 2'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü menümüz şeyi de göstereyim size. Pilav, basmati pilavı yapacağım. Ama bademli ve kuş üzümlü yapacağım arkadaşlar. O sebeple bademlerimi soğuk suya koydum. İnşallah kabuklarını sökebilirim çok çabuk. Olmazsa kaynatınca da mı kabukları ayrılıyordu acaba? Ona bir bakacağım. Ve bademli, kuş üzümlü, reyhanlı, karabiberli güzel bir basmati pilavı yapacağım. Tam böyle iftar sofrasına yakışır. Arkadaşlar yemeğim pişti ama muhteşem görünmüyor mu? Muhteşem görünmüyor mu? Çok güzel oldu. Suyu muyu her şey. Bu arada o kadar az yağ ile yaptım ki bir yemek kaşığı ya var ya yok içerisinde. O kadar az yağ ile yaptım. Böyle inanın bu tarz yemekleri yağsız yapın, tadına hiçbir fark olmuyor. Zaten görüyorsunuz hani üstündekiler normalde yağ birikir, hiç öyle bir yağ yok. Şunlar da su. Hani şu yemeğin suyu. Yağsız bir yemek yaptım. Çok güzel oldu. Burada da bademlerimi arkadaşlar soydum. Biraz zor oldu ama soydum. Basmati pilavını kuş üzümlü bademli yapacağım değil mi? Kuş üzümü var diye biliyordum ama bulamadım yani. Kullanmışım sanırım. Eğer bulamazsam markete uğrayacağım. Yine basmatili, pardon, kuş üzümlü, bademli, reyhanlı, karabiberli. Çok azıcık belki tarçın atarım ama atmam büyük ihtimalle. Bahadır'ın seveceğini sanmıyorum. Güzel bir basmati pilavı yapacağım arkadaşlar. Uyandı. Çünkü neden? Çünkü ikindi ezanı okunuyor. Akif ses konusunda maalesef ki çok hassas. Yani ezan okunurken falan mümkün değil hani uyuması.
Böyle inanın. Ne oldu bir tane? Tamam, bunu da bunun üstüne koyalım. Hani diyorlar ya nasıl alıştırırsan öyle gider. Kesinlikle öyle değil. Bakın Nefes benim ilk çocuğum ve Nefes'i doğduğundan beri büyütürken, uyuturken, pandemiydi zaten. Gelen gidenimiz de çok olmuyordu. Hep sessizlikte uyuttum. Fakat Nefes şu an uyusun, derin uykuya dalsın. Başında davul çalın uyan. Arkadaşlar Akif'i şöyle uyumadan önce tarhana çorbası içirmiştim. Sonra dedim ki şimdi uyandı, değişik bir şey yapayım. Bebekken aldığım bebek irmiği vardı Akif'e. O da az kalmış ya, onu da bitirmem lazım dedim. Ne yapsam ne yapsam. Sonrasında bırak. Şey yapmaya karar verdim. Böyle irmik lapası yaparız ya bebeklere, işte bebekken yaptıklarımdan. Aslında cennet hurmalı puding yapıyorum ben Akif'e. O da çok güzel oluyor ama cennet hurmalarım henüz olgunlaşmamış. Olgunlaştıkça yiyoruz zaten. O gün bir tane olgunlaştıysa mutlaka yiyoruz. Ama olgunlaşmamış. Şimdi belki bunun üstüne o sabahki yaban mersini reçelden, şekersiz reçelden eklerim. Tahin eklerim biraz. Buna biraz daha su katacağım. Ceviz eklerim. Böyle güzel bir besleyici ara öğün yapacağız Efe için hızlıca. Çünkü şimdi yedireceğim, saat 4. Nefesi de almaya gitmem lazım. Şöyle düz bir tabağa koyuyorum. Birlikte bakalım neler koyacağız üzerine, neler yapacağız. Ben böyle çocuklara besleyici şeyler yedirmeyi seviyorum. Biliyorsunuz artık beni. Ay Akif, muhteşem bir şey yiyeceksin. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar döktük. Yemek kaşığıyla aldım ama hepsini koymadım. Bir tatlı kaşığı kadar pekmezini geçtik. Gel bunu da yala gel. Büyüdün artık, elimle parçalıyorum. Rendelemeyeceğim. Ama şunun güzelliğine bakın. Çok çok güzel oldu. Uzun zamandır yapmıyordum Akif'e irmik yani. Belki en son 7-8. Ayda falan yapmışımdır. Yani çok uzun <laughs> zaman olmuştu. Böyle dedim bitireyim ya, neden kullanmıyoruz bu irmiği? Böyle güzel bir besleyici bir ara öğün yapmış. Arkadaşlar şimdi yemeğe oturduk. Şöyle yemeğimizi gösterelim. Musakka. Şöyle pilavımız netlesene. Heh, netledi. Şöyle de bezelyeyi yoğurtladım. Salata yapmadım. Bize afiyet olsun. Günüm nasıl geçiyor biliyor musunuz? 12'ye kadar, hani Akif'in öğlen uykusuna kadar Akif'le ilgilenmekle geçiyor.
Öğlen uykusuna kadar işte kahvaltı yaptır, işte nefesi götür, gel. Bazen bir markete uğra. Biraz işte hava iyiyse parkta dolandır. Bazen işte Eralp bize geliyor oynuyorlar. Bazen işte biz Eralp'e gidiyoruz oynuyorlar. Bugün parkta oynadılar. Öğlene kadar böyle geçiyor. Öğlen Akif uykusunu uyuyor. Ve uyandıktan sonra da Akif'e yemeğini yedirip hemen nefes almaya gidiyorum. Geliyorum ve 40-45 dakika sonra Bahadır gelmiş oluyor. Yani benim oruç tutmam yani 12'ye kadar. 12'den sonrası zaten işte Akif'le uyuyorum büyük ihtimal ya da kalkıp yemek yapıyorum. Ondan sonra uyansın, Akif'e yedir, nefesi al gel, Bahadır gelsin şeklinde olduğu için öğleden sonra hiçbir sorun yok. Yani açlık düşüneceğim bir durum yok ya da susuzluk düşüneceğim bir durum yok. Gel. O yüzden ilk günüm nasıl geçti derseniz eğer <laughs> bademciklerim bile gözüktü. Bugün aşkım nefesi normalde okuldan alırken bir kart ver. Ya tamam yapmam. Bir kart veriyoruz. Öğrencinin velisi olduğumuza dair. Bir tane işte stajyer öğretmen dedi ki sizin kart verme ya bir dur. Sizin dedi kart vermenize gerek yok. O kadar benziyor ki nefes size dedi. Yani gel vallahi billahi öyle dedi. Sizin kart vermenize gerek yok. O kadar benziyor. Ay ben bir günüm, ilk günüm çok iyi geçti. Susuzluk hiç yok. Zaten yaz ayında değiliz yani arkadaşlar. Susuzluk hiç yok. Açlık hiç denecek kadar az. Yani tabii ki ara ara acıktım moduna girdim. Sadece arkadaşlar ilk günlerde baş ağrısı oluyor ya, başım çok ağrıdı. Ama şu an mesela yemek yedim. Yavaş yavaş gözlerim biraz ağırlaştı. Yavaş yavaş kendime geliyorum. Onun dışında gayet kolay geçti ve böyle bir daha çok heveslendim. 3 ayları full tutsam mı düşüncesine girmeye çalıştım. Ay Allah'ım nasip etsin inşallah. Onu düşünüyorum şu an. 3 aylarda yakın biliyorsunuz. Full tutsam mı diye düşünüyorum. Neden olmasın değil mi? Hadi birlikte birbirimizi gaza getirelim. Ondan sonracığıma böyle kocam bey geldi. Yemeğimizi yedik. Sofra duruyor öylece. Aşkım pilav nasıldı?
Müthiş.
<laughs> Bahadır pilavı sildi süpürdü vallahi. Normalde basmati çok sevmiyordu Bahadır. Ben yapa yapa, çeşitlerini yapa yapa Bahadır'a sevdirdim. Ama aşkım senin en sevdiğin versiyon tavuklusu değil mi? Tavuklu basmati yapıyorum. İnanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Bir gün yapalım onu da tarif. Yaptığım günlerde video çekmedim.
İnanılmaz güzel oluyor. Basmati'nin şifresini çözdüm arkadaşlar. Artık normal pirinç pilavı asla aramıyoruz. Zaten hani böyle pirinçli yemekler oluyor yani. Mesela pırasa yemeği, işte mesela ıspanak yemeği. Öyle yemeklere direkt basmati koyun. Hiçbir şekilde koku olmuyor. Hiç kimse anlamıyor.
Bekle be.
Hani normal basmati de bazen kokulu yiyemiyoruz diyorsanız eğer, benden size gelecek basmati tarifleri.
Bekle.
<laughs> Onları da gösteririm. Gerçekten asla koku olmuyor. Püf noktalarını çözdüm arkadaşlar. O yüzden çok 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 severek yiyorum. Artık canım normal pirinç pilavı değil, basmati pilavı çekiyor. O raddeye geldim. Çok şükür Allah'ıma. Yavaş yavaş böyle alışkanlıklarımızı değiştire değiştire inşallah çocuklarını da böyle sağlıklı beslenme düzeniyle yetiştirmeye başarabiliriz.
Bekle.
Bakalım. Şimdi biraz bana dinlenme molası. Nefes şişirmeyi öğrendim.
Aynen. Aşım elindeki böcek mi?
Bir daha yap. Dün kek yediler ya.
Ye tamam babacığım. Tamam. Sabah Akif'in kapısına böcek öldürdüm.
Nefese böyle harfli bisküvilerden almıştım ya. Bir şeyler yazıyor, yazacakmış şimdi.
Bana ver hadi.
Harfleri çıkartıyor.
Onu değil. Ablandan getir. Bir tane daha getir, ağzındakini yiyor yavrum.
Çok güzelmiş ya. Tadı da güzel.
Akif'e ver sakın. Bana getir. Bana getirecek aşkım.
Babaya mı? Çok güzelmiş.
Lan bana ver.
Yedi mi?
Eşşoğlu eşek. Ver lan.
Ne yazıyor burada anne?
Ağzına.
Anne burada ne yazıyor?
Nerede?
Anne bakma be, bakma. Şimdi bundan bir tanesini saklayacağım. Sen bulmaya çalışacaksın, tamam mı?
Hı.
Sakladım.
B harfi.
Bak. B harfi mi? Hayır.
Y harfiymiş.
Zayıfladı benim karım, zayıfladı ya.
Ya anne niye bozuyorsun?
Bak.
Ama
Seda'nın S'si, Bahadır'ın B'si.
anne karıştırdım ama.
Nefesin ne? Çok özür dilerim.
Şimdi bunu yiyeceğim o zaman, tamam mı?
Tamam.
Ne diyor?
Çekme beni.
Bahadır'ın koltuğa sığ. Hani bir de bizim koltuk uzun yani, kolları yok diye. Hı.
Ne diyor?
Merhaba ben Nefes yazıyor.
Abi
<laughs>
M, H, B, B, N, S,
bugün bir yerde duydum. Bahadır'la 14. yılımız mı 15. yılımız mı ne dedim. Ha, videomda.
Evet.
E,
15 yıldır şu boyumun uzunluğuna alışamadım.
Nefes.
Bebeğim alışılacak bir...
Hiçbir yere sığmadım.
Ay Bahadır çorabın yırtık yok gözüküyor.
Akif yırttı şimdi.
Bana demişler ki Aralog başladı, ne oldu, parasız mı kaldın? Bak parasız <laughs> kaldığımız oradan belli oldu. Aralog başladı diye birkaç kişi beni linç etmiş aşkım. Para için yapıyormuşum.
Ne için yapıyoruz gerçekten?
Amaç o değil mi yani? Sen niye işe gidiyorsun parayı?
Allah Allah.
Hani ARALOG çekiyorsa tabii ki güzel kazanç sağlayacağım. Yani iki
Akif. Ne yapıyorsun?
çocuğumun zamanından kesip video çekip edit yapıyorum.
Nefes. Devirecek onu.
Tabii ki karşılığında parasını alacağım arkadaşlar. Bahadır biraz kalk hadi, ben de yatayım aşkım lütfen 5 dakika kalk.
Yok,
Bahadır o.
Burada su var. Nefes sen o Akif'in elinden onu al. Al.
Aa, çıktı Akif. Aa da çıktı. Aa, bütün mamaları.
Mama.
Şimdi oraya uzanma sırası bende. Kalk bakayım. Kalk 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 kalk. Kalk kalk. Karşı koltuğa geç kalk.
Niye video çekiyorsun? He?
Bugün vlog çekiyorum da o yüzden.
Ne bloku?
Annem para kazanacak. Ay dün birkaç kişinin yorumu çok komikti ya. Gel.
Ben böyle böyle fırçalıyorsun. Ben böyle böyle.
Sen kendin fırçala zaten. Sen niye zaten kendin fırçalamıyorsun? Oradan bakarak fırçala. Ya Barbie'ler kendi fırçalar hadi.
Ama bakmadı.
Tamam. Kız ben zayıfladım mı Nefes? He? Anan zayıfladı mı biraz? Aşk olsun Nefes. <gasps>
Aa.
Sen var ya çok güzelsin ve çok güzel bir genç kız olacaksın. En az annen kadar güzel olacaksın. Muhteşem bir güzellik. Beceriklilik. O becerikliliğin dünyaya bedel. Becerikliliğin. Hadi. Becerikliliğin dünyaya bedel. Kızım ağzını yıkasana. Ay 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 benim kocama bir bak ama. Ama bir bak. Ama bir bak nasıl bulaşık. <laughs>
Niye dalga geçiyorsun ya?
Aşkım dalga geçmiyorum.
Niye gülüyorsun?
Neden gülüyorsun? Hoşuma gitti. Kocamı bulaşık yıkarken görünce bir etkilendim.
İlk defa mı yıkıyorum hayatım? Aşk olsun.
İlk defa yıkamıyorsun bir tanem.
Öv beni, öv.
Eline sağlık bebeğim. Bana her zaman destekçisin. Allah razı olsun. <laughs> Çay da demlemiş.
Vurgula. Şimdi linçleyecekler seni.
Niye?
Öyle bak, övsün.
Beni severler linçlemeye olsun.